Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. E G T oyunlarında yargı dağıtmaya devam ediyoruz. kırk Ramses'teyiz bugün. Daha doğrusu kırk ALMIGHTY Ramses'teyiz ve şansımızı burada deneyeceğiz. Ee, kasamız iyi durumda arkadaşlar. Zararımız yok. Hep artıyor oynuyoruz. Burada da bir şeyler katmaya çalışacağım kasaya. Kendime bol bol şanslar diliyorum. Sizlere de iyi seyirler. Geçiyoruz oyunumuza. beş yüz T L'den çeviriyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yakalamanın peşine düştük. İnşallah güzel bir ödeme olur. Şuradan güzel bir şekilde ayrılırız. Bu arada sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olup bildirimler açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Orada bonusu alabilirdin ama almadın. Çok boş geçiyor şu anlık. Evet, bayağı bir boş geçiyor. Ödeme yok. Buradan ufak bir ödeme. Amorti bile etmiyor. Hadi yap artık bir güzellik. Çok yedin kasayı. Yetmez. Çok düşük ödeme. Öde burayı. yedi yüz elli. Çok düşük be abi. Harbiden ödemeler çok düşük. Bayağı da eritti kasayı. Bir şekilde şuradan vurup hemen kaçmam lazım. Bu oyun sıkıntılı abi. Hiçbir şey ödemiyor. Bu oyun sıkıntılı. Buradan bir şekilde kasamızın üzerine çıkıp kaçmamız lazım. Gir oyuna. Adamsın. Girdi. Hadi şuradan güzel bir ödeme yap. Direkt kaçacağım. Devam etmem ben bu oyuna. Çünkü spinde hiç ödemiyor. Bak spinde zaten hiç ödemedim. Bonusta bari öde. Ne geldi buradan? iki bin üç yüz yetmiş beş. Çok az. Çok az. dört bin sekiz yüz yetmiş beş. Bayağı az gidiyorsun. Wild'ler güzel. Wild'ler güzel burada. on iki bin yüz yirmi beş yaptık. Ulan şurayı bağla. Sonunu bağlasana şunun be. Burası güzel ödeyecek. on dokuz bin beş yüz.
K var. K bağlaması var orada ama düşük öder herhalde bu. yirmi üç bin geldi. Ulan ulan. Hep harf bağlaması var. Hep harf bağlaması. yirmi dört bin altı yüz seksen yedi yaptık. Son spin. Bak burası güzel öder işte. Burası güzel öder. Öde burayı ne yaptı? kırk altı dört yüz otuz yedi. Abi aldık. Oh vallahi rahatladım. Vallahi rahatladım. Hemen şunu çekelim kasaya. Tamam. Arkadaşlar devam etmiyorum. Çünkü oyun çok riskli bir durumda. Ödemiyor gördüğünüz gibi. Yine artımızı aldık. Cebimize koyduk. Direkt kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.